Sistem kurulumundan P G M çıkışlarına yani programlanabilir çıkışa geliriz. Enter ile birinci çıkışa geliriz. İsim bölümünden istediğimiz ismi verebiliriz. Açıklama bölümünden birinci çıkışımızı güç kaynağı olarak seçeriz. İkinci P G M çıkışımızı yıldız tuşuyla seçeriz. İsim bölümüne siren tetik yazabiliriz. Açıklama bölümünü yangın hırsız alarmı seçebiliriz. Sirenin çalma süresi darbe boyu kısmından belirlenir. Tetik kaynak bir bölgelerden gelen tetiği temsil eder. Enter tuşu ile bölgeleri seçeriz. Kare tuşuyla bölgeleri aktifleştiririz. Ve yine Enter tuşuyla kaydederiz. Tetik kaynak iki ise modüllerden gelen tetiklerdir. Burada da kaç modül tanımlandıysa kare tuşuyla aktifleştiririz ve yine Enter tuşuyla kaydederiz. Bu şekilde sistem kurulumu tamamlanır. Çıkmak için C L R tuşuna dört kere basılır.